Sadece konuşuyor.
Yani konuşmayla olmuyor, bitmez bu.
Evet. Tabii.
İcraat lazım.
Tabii burası kirli. Ya sen önce evin önünü temizle. Çöp. Amca okula gidiyor musun sen amca? Kaçıncı sınıf?
Okula gidiyor.
Ha?
4'e gidiyor.
4 falan mı? İyi valla, bu bir şey görünmüyor. 4'e benzemiyor. He?
Çünkü okul okumadan sonra geçiyor o yüzden.
Nereye gidiyor? İş yere giriyor. Arap işi.
Arap işte.
Vaziyet
He.
Bakalım buraya bakalım. Tamamdır.
Hadi.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Allah kabul etsin inşallah. Allah kabul etsin. İnşallah bir daha görmeyiz.
Allah razı olsun.
O kötü günler öyle diyor.
İnşallah. <laughs> İnşallah. O kötü günler görme ama siz inşallah sık sık görürüz.
<laughs> Biliyor biz hep beraberiz zaten.
Evet. Biz hiç de umurumuzda olmadı. Yani evimizi, yerimizi Akçakale bırakacak durumda değildik yani. Yani bazıları insanlar gibi çoğu kaçtılar. İnan ki biz kaçmadık. Bu gitmedik de.
Aynen.
ورحنا على الشغل من جمعتين ثلاثة، سبحان الله كسرت، صارت هيك ورمت، ردينا قعدنا جمعتين، سبحان الله هيك لله الحمد يعني. <laughs>
Yasmin şanslı, Arapça öğrenecek, Türkçe öğrenecek. İleride İngilizce.
ياسمين.
Tamam.
Tamam. هات العجين.
Barış Pınarı'nın harekatının yıl dönümündeyiz. Suriyeli ailenin şehit çocuğun evindeyiz. Allah rahmet etsin diyoruz. Annesi, babası ve kardeşleriyle bir aradayız. İnşallah bir daha böyle kötü günler görmeyiz. Çok zor günlerdi. Ben beraber bu acıyı yaşadım. Bu vatan uğrunda, bayrak uğrunda şehit oldu. Şehit edenler teröristler ve Batı'nın besleme askerleri, bu Haçlı Seferi'nin lejyon askerleri onlar tarafından şehit edildi. Biz de burada belediye başkanı olarak, Türk milleti olarak hep yanlarında durduk. Yanlarında durmaya devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sesin çıkmıyor abla ya.